Süper Lig'deki son iki maçta beş puan kaybeden lider Galatasaray, bugün Başakşehir'e karşı sezonun en kritik savaşlarından biriyle karşılaşacak. Zirve yarışında hata yapmak istemeyen sarı kırmızı takım, Başakşehir'i devirmek ve son iki hafta içinde kayıpları unutmak zirve yarışında avantajlarını korumak istiyor. Kadın Süper Ligi'nde Galatasaray ve Fenerbahçe yarı finallerde yarıştı. Sınırda beş futbolcu Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un bugün bu bölgede Leo Dubois oynaması sol arkada yaşanan sorunlardan kaçınmak dış sınırından dolayı Rashica'yı kesmesi Baruş Alper ile maça başlaması bekleniyor. Mauro Icardi, Kerem Aktukoğlu, Sacha Boey, Sergio Oliveira Milot Rashica bugün Cimbom'daki kartları görürse, İstanbulspor maçında oynayamayacaklar. Öte yandan Başakşehir, Nef Stadyumu'ndan kupada elimine ettiği güçlü rakibini yenerek sahadaki yetmiş yenilgisini unutmayı hedefliyor. altı Başakşehir'e karşı son altı lig maçını kaybetmeyen Galatasaray, bu yarışmada sadece ilk yedi maçta daha uzun bir yenilmedi. on dört evde son on dört lig maçını kaybetmeyen Galatasaray, son altı sezonu daha uzun bir yenilmemiş çizgiye sahip olduğu şampiyon olarak tamamladı. dört son dört Süper Lig maçlarında İstanbul takımlarını yenemeyen Başakşehir Okan Buruk ile kazanmak için daha uzun bir özlem vardı.